Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh, Abdullah bin Huzafe es-Sehmî radıyallahu anh, bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en sevdiği gençlerden bir tanesi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayetine göre kendisi Bedir'e de katılmış bir sahabe efendimiz. Bazıları katılmamıştır diyor ama e, Ebu Said el-Hudri onun da katıldığını söylüyor. Tabii çok genç yani o yaşlarda, Bedir Savaşı'nın olduğu zamanlarda. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine komutanlık bile vermiş yani. Ama mesela şakayı çok seven, yani mizahı çok seven sahabelerden bir tanesi. Hatta o kadar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile şaka yapıyor yani. Şak- nasıl bir şaka yapıyor? Ee, bir gün Peygamber Aleyhisselam böyle devesinin üzerinde binmiş ama devesinin yuları bağlı bir yere Peygamber Aleyhisselam bekliyor yani. Daha devesini yürütmemiş. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözleri kapalı, e, dinleniyor yani, biraz break yapıyor demek ki. Şimdi Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh geliyor sessizce böyle devesinin yanına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. Yularını böyle bağını çözüyor, devesinin yularının bağını. Sonra deve tabi yulardan çözüldüğü an deve bir anda bir irkiliyor. <laughs> İrkilmeyle beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi biraz şey ya, gözleri de kapalı, o boşluğuna geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir anda devenin üstünden yere düşecek gibi oluyor. Yani tabi düşmüyor yani, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem deveye tutuyor, hörgüce tutuyor ve tut, <laughs> düşmüyor ama bir bakıyor Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh bunu yapmış. Tabi bir şey demiyor, tebessüm ediyor yani, gülüyor, biliyor ki Abdullah bin Huzafe böyle bir insan yani, yapar mı yapar. Şimdi başka bir gün Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh'ı e, sefere gönderiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ben bunları anlatıyorum nasıl bir kişiliğe sahip ama Peygamber aleyhisselam sorumluluk vermekten bırakmış mı? Asla bırakmamış. Ama nasıl bir insan olduğunu bak ben daha sonra bir tane daha bir şey anlatacağım. Bir görün yani sahabenin izzeti nasıl. Sahabenin en şakacısında bile öyle bir izzet var ki İslam'ın izzeti onun e, ne diyelim hiçbir zaman hiçbir şartlar altında o izzeti yere bırakmıyor yani. Yere bırakmıyor. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Abdullah bin Huzafe es-Sehmî radıyallahu anh'ı bir gün bir sefere gönderiyor. Seferin komutanı, kumandanı o yani. Kumandanı o. Şimdi diğer sahabe efendilerimiz de biliyorlar. O birlikle beraber seriye çıkıyorlar. Ufak bir seriye demek ki gazve falan olmadığı için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu görevlendiriyor başında. Kendileri yoklar yani. Neyse tabi bir yerde konaklıyorlar. Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh bir şeye sinirleniyor, tamam mı? On, onun dediği şeyleri yapmıyorlar bazı insanlar. O seriyenin, kafilerin içindekilerden bazıları. Bu da sinirleniyor. O sinirle diyor ki her, herkesi topluyor böyle. Hepiniz diyor odun toplayın civardan. Odunları toplatıyor. Sonra bir <laughs> ateş yaktırıyor. Diyor ki benim emrime karşı geldiğiniz için hepiniz diyor şu anda diyor ben size söylesem <coughs> desem ki bu ateşe girer misiniz? Onlardan bazıları diyor ki e, gireriz. Bazıları diyor ki ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani böyle bir şeyle bizi şey yapmadı. Yani eğitmedi. Böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Tabii böyle arada tartışmalar falan oluyor ama Diyor ki bir kısmı biz gireriz. Tamam diyor, o zaman ben size bu ordunun komutanı ben miyim? Benim. O zaman diyor size emrediyorum, hepiniz bu ateşe girin. Neyse tabi onlardan büyük bir çoğunluğu artık ateşe doğru yönelince Abdullah bin Huzafe diyor ki ben diyor size şaka yaptım, sakın girmeyin diyor. Sakın girmeyin. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu hadise anlatılıyor Medine'ye dönünce. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ediyor ama şunu da söylüyor. Çünkü Abdullah bin Huzafe şakacı bir insan, yani damarına bastığın an en ağır şakaları yapacak türden bir insan, yani öyle diyeyim. Şimdi Peygamber Aleyhisselam gülümsüyor ama şunu da söylüyor. Vallahi diyor eğer ki siz o ateş, o ateşe girseydiniz ebediyen o ateşten çıkamazdınız. Çünkü Allah'a isyanda hiçbir kula ne yoktur? İtaat yoktur. Tabi Abdullah bin Huzafe bunu bildiği için öyle bir şeye tabii ki müsaade etmiyor yani. Şimdi bu Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh, bunun gibi daha çok şeyi var yani yaptığı şakalar, espriler mahiyetinde birçok şeyi var ama konumuz tabii ki olmadığı için, şaka olmadığı için ben şimdi geçeceğim orayı. Şimdi bu insan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin itaatıyla öyle bir yetişiyor ki bakın Seriye'nin kumandanlığında bile onu gönderiyor biliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer Efendimizin zamanında Rum tarafına şey düzenleniyor. Bir e, sefer düzenleniyor. E, Hicretin on dokuzuncu yılı olacak. Hicretin on dokuzuncu yılında Rum diyarına bir sefer düzenleniyor ve Abdullah bin Huzafe de o ordunun içerisinde. Tabi bir şekilde bütün Müslümanlar o Rumlar, Rum askerlerine esir düşüyorlar. Tabi Rum askerleri onları esir alınca içerinde sahabe efendilerimiz de var ama yani pek çoğu tabiinden olan zatlar. Tabi Rum askerlerinden bazıları diyorlar ki Rum şeyine, e, kralına diyorlar ki işte o Bizans kralına, öyle diyelim yani Rum dediğimiz Bizans kralı. Şimdi bunların arasında Abdullah bin Huzafe'yi göstererek diyorlar ki e, kralım diyorlar işte bunların arasında peygamberi görmüş kimseler de var. E, kim diyor o? İşte Abdullah bin Huzafe'yi getiriyorlar yanlışlıkla. E, daha doğrusu Abdullah bin Huzafe'yi getiriyorlar sahabe olarak. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ı gördü ya. Abdullah bin Huzafe'yi getiriyor, getiriyor Bizans kralı. Diyor ki sen peygamberi görenlerden misin? E, görenlerdenim. Ben diyor şu anda benim esirimsin. Bizans kralı öyle diyor. Şu an diyor ben sana istediğimi yapabilir miyim? Yaparım. Ben diyor sana bir teklifte bulunacağım. Madem sen peygamberi görenlerdensin, ben sana bu mülkümün yani krallığımın yarısını teklif edeceğim. Ama benim dinime geçersen diyor. Abdullah bin Huzafe diyor ki ben diyor asla böyle bir teklif falan kabul edemem yani. Böyle bir şey olmaz.
Ben diyor daha sonra tabi bunun hiç razı olmayacağını anlayınca diyor ki ben kızım var. Rivayetlerde o da var. Benim diyor bir kızım var, sana o kızımı da veririm ve bu krallığımın diyor tamam mülkümün yarısını da veririm. Ben zaten öldüğüm zaman da sen bu krallığın başına geçersin diyor. Ama ne şartla? Dinini değiştirmen şartıyla. Abdullah bin Huzafe diyor ki bana diyor bütün dünyanın mülkünü versen ben diyor asla dinimden dönmem. Tabi Bizans kralı anlıyor ki bu dininden dönmeyecek. Ne yapıyor Abdullah bin Huzafe'yi? Diyor ki sen madem dininden dönmeyeceksin o zaman diyor ben seni öldürtürürüm. Tamam diyor Abdullah bin Huzafe. Bunu çarmıha gerdiriyorlar. Bakın bu genç bak ne kadar şakacı, e, nasıl diyeyim, espritüel bir insan. Hayatın içinden bir insan yani. Hayatın bir içinden bir insan. Ama ne? İslam'ın izzeti olduğu zaman, cihat meydanı olduğu zaman çok farklı. Kişiliği de çok farklı. Tamam diyor, çarmıha gerdirtiyor Bizans kralı onu. Çarmıha gerdirtiyor, diyor ki ok atacak adamlara, siz diyor buna korkutmak için bir ok atın diyor. Yani öldürmek için değil de yan, yan taraflarına doğru ok atın diyor. Tabi o Abdullah bin Huzafe çarmıha gerilmiş vaziyette bekliyor. Okçular ok atmaya başlıyorlar ama tabi ona isabet etmeyecek şekilde o hiç kılını bile kıpırdatmıyor. Yani oklar kendi üzerine yağıyor ama o hiç kılını bile kıpırdatmıyor. Bakıyor ki Bizans kralı onu korkutacak gibi değil. Yani dininden de taviz vermiyor. Bu sefer onu çarmıhlar getirtiyor. Diyor ki bunu hücreye atın. Hiç yiyecek falan da vermeyin. Ve günlerce günlerce haftalarca yiyecek falan da ver, hiçbir şey vermiyorlar. Sonra diyor ki Bizans kralı bunun önüne diyor aç, iyice açlıktan ölecek hale geldi ya. Bunun önüne diyor domuz etinden şey verin. Domuz eti verin ve şarap koyun diyor yanına. Bunu da yapıyorlar. Yapıyorlar ama o tabii hiç iltifat bile etmiyor. Yani açlıktan ölme seviyesinde ama hiç bakmıyor bile. Bakın düşünün. Şeriatın şeyine göre şey nedir durum? Diyelim ki sen ruhsatla hareket edebilir misin? E, bir, bir yudum alırsın ve ne diyelim canlı kalabilirsin. Şeriat buna müsaade etmiş ama o ne yapıyor? Takvayı, azimeti tercih ediyor. Ben açlıktan, susuzluktan ölsem de ben asla kendi dinimden taviz vermem, şeriatın emirlerinden taviz vermem. Tabi bakıyorlar ki onu da şey yapmadı, sökmedi. Bu tehdit de sökmedi. Bu sefer Bizans kralı onu getirtiyor. Tabi açlıktan falan iyice vücudu iyice bir çare düşmüş. Abdullah bin Huzafe'yi getirtiyor. Diyor ki sen diyor dininden dönmeyecek misin? Dönmeyeceğim ben diyor. O halde diyor ben şimdi diyor böyle büyük kazanlar getirtiyor Bizans kralı. Bu anlattığım menkıbe, menkıbe değil yani. Menkıbe derken yani anlattığım gerçek hayattan bir şey yani enstantane. Yani bu bizim başımıza gelebilir mi? Gelmez olur mu? Yani bugün biz İslam uğruna şu nasıl diyelim o İslam'ın, imanın zırhını giysek sırtımıza, her yerde o savunacağımız tevhidi her yerde korkusuzca savunsak Allah bize bak ne imtihanlar gönderir. Ama biz rüzgar gülü gibi rüzgar nereden eserse oraya savrulduğumuz için böyle imtihanlara Allah Teala zaten düçar etmiyor. Çünkü o kadar lakaytız ki yani.
Neyse Abdullah bin Huzafe getiriliyor tabi. Büyük kazanların içerisine yağlar, bir rivayete göre yağlar, zeytinyağlar doldurtulmuş. Başka bir rivayete göre de su doldurtulmuş. Kaynatıyorlar böyle o zeytinyağı, suyu kaynattırıyor. Diyor ki iki kişiyi getirin diyor Müslüman esirlerden iki tane adamı. Abdullah bin Huzafe de diyor ki sen diyor dininden dönmezsen ben diyor bunları tek tek bu suyun içine atmaya başlayacağım diyor. O da diyor ki ben dinimden asla dönmem. Sonra o iki o iki esiri atıyor. Tabi atmasıyla beraber ne oluyor? O kaynar su veya kaynar zeytinyağı. O insanların sadece kemikleri kalıyor onun içerisinde. Abdullah bin Huzafe tabi bir köşeye çekmiş böyle ağlıyor, tamam mı, mübarek ağlıyor. Ağladığını görünce hemen askerler yetiştiriyorlar. Diyorlar ki işte kralım bu ağlamaya başladı. Yani korkmaya da başladı herhalde. Tam şimdi sırası diyorlar. Yani sen buna ne yaparsan herhalde kabul edecek teklifini. Abdullah bin Huzafe'yi geriden getirtiyor. Diyor ki korktun mu diyor, onun için mi ağlıyorsun falan. Askerler bana öyle dedi diyor kral. O da diyor ki vallahi diyor ben o korkumdan falan ağlamıyordum diyor. Ben şunu ağlıyordum diyor. Keşke benim yüz tane canım olsa da ben aynı işkencelerin altında bu canımı Allah'ın uğrunda teslim edebilsem. Ben keşke bunu duayı yaparken ağlıyordum diyor. Tabi Bizans kralı daha da bir şok oluyor. Yani onun bu böyle bir düşünceye sahip olacağını nereden anlasın? Çünkü kafir yani. Kafirin bir tane dünyası var. Bir dünyası. Başka bir şey yok. Tabi bakıyor ki bu ikna olacak gibi falan da değil. Diyor ki eğer diyor benim başımı öpersen, benim diyor şu kafamı öpersen Bizans kralı, benim başımı öpersen diyor seni serbest bırakırım. Tabi o dönemde baş öpme, öpmek çok önemli bir mesele yani. Baş öpmek. Diyor ki Abdullah bin Huzafe ben diyor kendi adıma öpmem. Yani ben böyle bir şey yapmam. Yani dininden dönmeyeceğini anladı ya. Anladı, bu sefer onu teklif etmiyor zaten. Sadece başını öpecek, o serbest kalacak. Bizans kralı gösterecek yani. Ben diyor şunu yaparım. Şayet bu işte esir almışlar ya binlerce insanı. Bu diyor Müslüman esirlerin hepsini serbest bırakırsan, serbest bıraktığın takdirde ben diyor şu anda senin başını öperim. Bizans kralı biraz düşünüyor tabii elinden ne kadar esir gidecek yani. Ama diyor ki tabii kendisi için o da bir onur yani. Çünkü Abdullah bin Huzafe öyle bir insan ki izzetine izzet katıyor orada. Hiçbir şekilde taviz vermiyor dininden. O içinden geçen şey şu yani, diyor ki böyle bir insan benim başımı öpecek. E onun için çok büyük bir şeref yani kendince. Tamam diyor Bizans kralı. Orada işte Abdullah bin Huzafe ile beraber bütün esirleri serbest bırakıyorlar. Abdullah bin Huzafe onun başını öpüyor. Tabi böyle şekilde e, hürriyetlerine kavuşuyorlar. Ama bazı öncü birlikler var. O şeyden, esaretten kurtulup da onlar daha öncesinde Medine'ye varıyorlar. Medine'ye varıyorlar ve Hazreti Ömer Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimizin halifeliği zamanında yaşanıyor bu. Hicretin on dokuzuncu yılında. E, tabi durumu haberdar ediyorlar. Yani neler yaşandığını haberdar edince Hazreti Ömer Efendimiz düşünün.
Bütün Medine halkını şehrin dışına, Medine'nin dışına çıkartıyor ve Abdullah bin Huzafe'yi beraber karşılıyorlar. Bütün şehir ahalisi, Medine ahalisi ve Hazreti Ömer Efendimiz daha ilk, yani halife ya, Abdullah bin Huzafe'nin diyor, bu diyor böyle alnını öpüyor mübarek, bu diyor baş öpülesi bir baştır. Herkes diyor Abdullah bin Huzafe'nin bu başını öpsün diyor, alnını öpsün. Neden? Çünkü o işte ne yaptı? Hem İslam'ın izzetini yere düşürmedi, hem de binlerce insan ne yaptı? Esaretten kurtardı. Şimdi sahabenin işte ahlakı, izzeti her yerde aynı. Yani o insanları zannetmeyelim ki sadece mescitte oturuyorlardı, dünyadan haberdar değillerdi. Vallahi öyle değil. Dünyadan haberdar olmayan esas biziz. Biz kendimiz dünyanın kölesi olmuşuz. O köleliği de zannediyoruz ki dünyayı çok iyi anlıyoruz. Dünyayı anlayan insanlar hakikaten onlardı. Hazreti Ömer Efendimizin açın bir haritayı ya. Açın bir haritayı da bakın. Hazreti Ömer Efendimizin zamanında fethedilen topraklara bir bakın. Ne kadar topraktı biliyor musunuz? Suudi Arabistan, orayı çık zaten. Kuzey Afrika, İran, Irak, Suriye, öbür tarafta Güneydoğu Anadolu bölgesi, yukarı tarafta Azerbaycan toprakları, Rusya tarafına doğru. Yani fethedilmeyen yer kalmamış ama o insanların bu fethettikleri yerlerle beraber bir şeyle gururlanma olmuş mu? Hayır asla. Hayatlarında değişme olmuş mu? Hayır asla. İşte kaç defa örnek verdim. Mesela İran fethediliyor. İran'da mesela birçok şeyler getiriliyor. Bazı yiyecekler falan da getiriliyor. Bunlar arasında baklava var, baklava var mesela. O dönemin İran'da en şey lüks yiyeceklerinden bir tanesi. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? Bu nedir diye sorunca diyorlar ki bu baklavadır İran'da. İşte diyorlar ki İran'da bunu zenginler yer diyor. Yani Hazreti Ömer Efendimiz önce bir tatmadan önce soruyor. Bu nedir baklava deyince peki kimler yer bunu diyor İran'da. Onlar da diyorlar ki İran'da işte ya Emir el Müminin, İran'da bunu ancak zenginler yiyebilir. Hemen bırakıyor, diyor ki ben fakirler yani halkın bütün kesimi yiyene kadar ben diyor bundan yemem. Ben bundan yemem. İşte halife bu, işte reis bu, lider bu kardeşim.